Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 4.2.2'lere Mobizen for Samsung nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an biz Mobizen for Samsung indirmek için. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Nasıl indirileceğini göstereceğim arkadaşlar. Açılıyor cidden arkadaşlar. Diğerlerinde mesela paket ayrıştırma sorunu veriyordu. Bu vermiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ben de kullanıyorum zaten. Benim de Samsung Galaxy Tab 3 Lite 4.2.2 arkadaşlar. Gördüğünüz şurada arkadaşlar. Şu bir dakika. Burada dolan buton ben zaten indirmiştim. Eğer indirmeye başlamadıysa siz de Try Again'e tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle sayfayı bir yenileyim. Şuna hayır diyeceğim. Şuna da hayır diyeceğim. Tekrar babamız. Evet arkadaşlar. Bu tür dosyalar cihazınıza zarar verebilir. Yine de Mobizen for Samsung APK almak istiyor musunuz? Tamam diyorsunuz arkadaşlar. İndirme başlıyor. Ben indirmeyeceğim çünkü zaten var. İndirmeye başlıyor arkadaşlar. Başladıktan sonra ama bir dakika. Eğer indirmek istiyorsanız tabii ki de falan. Aşağıda linkini vereceğim zaten. Onu söyleyeyim. Şöyle siz de şunu ayarlara giriyoruz. Şöyle. Ayarlardan nerede? Şimdi güvenliği bulmaya çalışacağım. Ha, işte güvenlik. Buradan bilinmeyen kaynakları açmak zorundasınız. Neden? Çünkü Play Store dışındaki mesela Google'dan uygulama indirmeniz için açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu açtıktan sonra inebilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben göstereyim. Bakın. Şimdi işte şurada Mobizen var. Evet arkadaşlar, zaten aşağıda linkini vereceğim söyledim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.